Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu, videolarımın altına çokça yorum geliyor. Biz bu topladığımız doğal taşları nasıl parlatırız? Sudan çıktıktan sonra deniz kenarında bunlar matlaşıyor fakat suyun içinde çok güzel gözüküyorlar. Biz bunu nasıl parlatıp böyle çok güzel görünümlü hale getirebiliriz diye bugün ben de bu konuyu araştırdım. Kendim bizzat bir doğal taşı parlattım. Çok iyi bir sonuç aldım. Gelin neler yaptım hep beraber izleyelim arkadaşlar. Öncelikle zımpara kağıtları aldım arkadaşlar. İşte 60 kum ilk başta zımparalamak için. İşte daha sonra 150 kum bir zımpara kağıdımız var. Bir 500 kum zımpara kağıdımız var. Ve ardından da 800 kum zımpara kağıdıyla zımparaladıktan sonra cilalama işlemine geçebilecek hale geliyorlar. Arkadaşlar biliyorsunuz taşlar denizden çıktıktan sonra işte gördüğünüz gibi bu hale geliyorlar. Bugün de parlatacağımız taşımız bu. Hiçbir şeye benzemiyor. Eğer suyun içinden çıkmadıysa böyle mat, yolda görseniz almayacaksınız şeklinde bir halde oluyorlar arkadaşlar. Evet, seçtiğimiz taşımızı ıslatıp 60 kum zımpara kağıdımızı da koyduktan sonra zımparalamaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu birinci zımparamız. Bununla ilk etapta çok kalın olan pütürleri alıyoruz. Evet, 60 kum zımpara ile yapmış olduğumuz zımpara işlemini bitirdik arkadaşlar. Şimdi sıra 150 kumla zımpara yapma işlemine geldi. Şimdi 150 kumla işlemimize devam edeceğiz.
Zımparamızı koyduk, taşımızı ıslattık. Devam ediyoruz zımparalamaya arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, 150 kumdan sonra birazcık daha belirgin olmaya başladı desenler. Gerçi şimdi ıslak çok belli olmuyor ama bakalım sonuçta nasıl olacak. Devam ediyoruz. Evet, belirginlik daha da artmaya başladı. İyi yoldayız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Zımparalamaya devam. Biraz yorucu ama devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi 150 kumla yaptığımız zımpara işlemini bitirdik. Şimdi 500 kumla zımparalama işlemimize devam ediyoruz. Bakalım 500 kumdan sonra daha belirgin desenler, parlaklık elde edebilecek miyiz? Başlıyoruz. Evet, gerçekten desenler daha da belirgin olmaya başladı. Daha bu 500 kum zımpara, bir de bunun 800 kumu var arkadaşlar. Evet, şimdi de 800 kum zımparayla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu artık final zımpara kağıdımız. Bununla bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, finaldeyiz. Evet, gördüğünüz gibi 800 kumun farkı gerçekten belli etti kendini arkadaşlar.
Neredeyse kırmızılar iyice belirgin oldu. Alttan farklı desenler çıktı. Bu da arka tarafı. Fakat ön taraftaki desenler oldukça belirgin oldu. Işığın yansımasına kadar her şey görünüyor arkadaşlar. Neredeyse kendinizi bile görebilirsiniz. Arka taraftaki ıslak olmasına rağmen desenler biraz gözüküyor. Fakat ön taraftaki zımparadan sonraki işlem sonucu bir harika. Daha bunun verniklemesi var arkadaşlar. Bir de o zaman bakalım nasıl olacak. Gerçekten pırıl pırıl bir görünüme sahip oldu şimdiden. Evet arkadaşlar, akşam yapmıştık zımparalama işlemini. Sabah oldu. Vernikleme için hazır duruma geldik. Gördüğünüz gibi taşımızın ön tarafındaki desenler gerçekten süper. Arka taraf gördüğünüz gibi hala mat bir şekilde duruyor. Bu da verniğimiz arkadaşlar. Verniğimiz solvent bazlı bir vernik. Birinci katını atıyorum arkadaşlar ben bunun. Daha sonra ikinci kat verniğini de bir yarım saat 45 dakika sonra atacağım. Bu işlemi balkonda yapıyoruz. Çünkü solumamamız gerekiyor solvent bazlı tinerimizi. Açık havada, havadar bir yerde yapmamız gerekiyor. Yanıcı ve kokusu zehirleyici bir tiner. Evet arkadaşlar, ben bunun ikinci kat verniğini de attım ve bitti. Gördüğünüz gibi diğer taşlarla arasındaki farkı zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bir taşın bu kadar parlayacağını ben düşünmüyordum. Vernik de biraz canlılık kattı. Arka tarafını bıraktım ki yapmadan ikisi arasındaki farkı görebilmek için. Görüyorsunuz ön taraf pırıl pırıl. Yani söyleyecek bir söz bulamıyorum. Bütün desenler çıktı. Diğer taşlara bakıyorsunuz arkadaşlar. Zımparalanmamış, doğal halinde duran taşlara. Bunlar nasıl zımparalanıp verniği de atılmış olan taşımızın görüntüsü ise süper oldu.
İkinci sırada bu görmüş olduğunuz taşın arkadaşlar zımparalama ve vernikleme işlemini yapacağım. Çünkü bu taşı çok beğendim. Piri Reis'in haritası gizliymiş gibi geldi içinde bana. Parlattıktan sonra bakacağım arkadaşlar. Bakalım o ne gibi desenler gösterecek bize o tortuların altında. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde parlattık doğal taşımızı. 4 tane zımpara kullandım. 60 kum, 150 kum, 500 kum ve 800 kum. Aslında 1000 kum dediğim gibi daha önce de söyledim, kullanmam gerekiyordu. Fakat Bauhaus'tan aldım. Burada 1000 kum bitmiş arkadaşlar. Ben de 800 kum aldım. Aslında 60, 150, 500 ve 1000 kum olması gerekiyordu. Ben 60, 150, 500, 800 kum olarak zımparalama işlemini yaptım. 1000 kum olsa biraz daha parlak olur muydu? Belki biraz daha parlak olurdu. Fakat şimdi de sonuç gayet güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı, yorum bırakmayı, eğer abone değilseniz de abone olmanızı rica ederim. 20.000 aboneye çok az kaldı. 20.000 abone olursak daha çok motive olup daha güzel işler çıkaracağımıza inanıyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.